Ve ene ihtertuke, ey Musa, kavminden seni ihtiyar ettim nübüvvet ve risalet ile. O zaman ömrü kırka varmıştı. Zaten Peygamberan-ı Azam, Yahya ile İsa'dan başka hepsi kırka varınca peygamber olur. Musa da kırka varmıştı. Ve ene ihtertuke, ben seni ihtiyar ettim nübüvvet ve risalet ile. Festemi' lima yuha. İşit, istima et, dinle. Lima yuha minni ileyke. Benim sana söylediğim sözleri dinle ve ona göre hareket et. Böyle Allah-u Teala ona talimat ediyor. İnneni enallahu la ilahe illa ana. İnneni muhakkak benim. Enallahu. Allah benim. Bir akaid-i akliye, akaid-i ameliye, akaid-i ameliye diyor burada, evet. Benim, Allah benim, mevcut benim, yoktan var eden benim. İki Allah bak, iki hükümdar bir memlekete yerleşmez. Yerleşmez. Haşa bir Allah olsaydı, o böyle isteyecekti, o böyle isteyecekti, memleketin intizamı böyle cereyan etmezdi. Ancak Allah benim. Fe'budni, ibadeti bana yapınız, ibadet ancak bana mahsustur. Bu da akide-i ameliye. Sonra ve akimis salate li zikri, ikame ediniz namazı hatırladığınız zaman. Li zikri, çünkü benim zikrim namazdadır. Namazı niçin beyan etmiş o birilerden? Çünkü namaz bütün ibadeti camidir. Namazda oruç var, namazda kıraat var, namazda Allah'ın tazimi var, tesbihi var, Allah'a karşı baş eğilmesi var, secde var. Onun için namazı beyan etti. Sonra tefsir diyor ki, bu iki meseledir. Efendim, e, kerahat zamanı bir namaz kılma diye her taraftan bağırıyorlar. Tibyan tefsiri tutuyor ki Tibyan tefsiri gayet makbuldur. Yani Beyzavi'nin tercümesidir, hadisten alıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem emrediyor. Bir adam uykuya daldı veya bir şeyden dolayı unuttu bir namazı. Hatırına geldi mi hemen hatırına gelir gelmez kılsın. Yani kerahat zamanıdır, merahat zamanıdır, düşünmesin, namazını kılsın. Hadis bu. Burada da ve akimis salate li zikri, bunun üzerine diyor beni hatırladı mı namazı ikame eden. Demek ki bir adamın üzerinde kaza namazı oldu mu? Hatırına geldi mi hemen yapsın. Efendim kerahat zamanıdır, kerahat zamanı olsun. Bu borçtur. Bir kerahati ihtiyar etti fakat bir borcu verdi.
Ve akimis salate, evkat-ı mekruhede kaza olan namaz kılınabilir. Velev ki güneşin gurubu, tulu'u ve istiva zamanında olsa bile. Tefsir ediyor tefsir. Onun için yazdım. Ve akimis salate li zikri, tezekkür ettiğiniz zaman, çünkü benim zikrim namazda olur. Namazı hatırladınız mı? Geçiyor. Hemen geçti ya, hatırladınız mı namazını yapınız. İnne saate atiyetun. Saat kıyametin ismidir. Çünkü bir saat gibidir. Saat-i vahidedir ömrü cihan, saati taate sarf eyle hemen. Hadis budur. Ed-dünya saatun fec'alha taaten. Dünya bir saat gibidir. Dünyanın muvakkat zamanı, sonu olmayan ahirete nazaran bir lahza gibidir. Öyleyse dünya bir saattir. Bunu taatte sarf ediniz. Hadis bu. Tercümesi de güzel beyt ile yapmışlar. Taat saat-i vahidedir ömrü cihan, saati taate sarf eyle hemen. İnne saate kıyamet. Atiyeten muhakkak geliyor. Ekâdu uhfiha, ben onu geldiğinin zamanını gizletiyorum. Niçin? لِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا تَسْعَى. Her bir nefis neyi yapmışsa onunla cezalanır. Eğer kıyamet zamanı malum olsaydı, velev ki kıyamet-i suğra ki ölümdür, malum olsaydı, herkes fısk-ı fücurla meşgul olurdu, kıyamete yakın tevbe ederdi, Allah da tevbeyi kabul eder, e, günahlarının kıymeti kalmaz diyor o vakit. O vakit bir aldanmak gibi olurdu. Herkes kendi ameliyle cezalansın ki hazır olsun. لِتُجْزَى kullu nefsin bima tes'a. Her nefis yaptığı amel ile, hayr-ı şerle cezalansın. Onun için kıyameti gizlettim diyor. Ya Leyletül Kadir de böyle. Malum olsaydı herkes otururdu o gün ibadet ederdi. Tevbe de öyle. Çünkü tevbeyi Cenab-ı Hak kabul eder ta ömrü kesinceye kadar. فَلَا يَصُدَّنَّكَ عَنْهَا. Ey Habibim, hitap Resul-i Ekrem'edir, murad ümmettir. Hitap Musa'yadır o zaman. Hitap Musa'yadır, murad onun ümmetidir. Seni çevirmesin imandan ve kıyametin ahvalinden, namazdan. Men la yu'minu biha ve etteba'a hevahu feterda. İman etmeyenler ve heva ve hevesatına tabi olanlar, feterda helak yolunu tutanlar seni bu yoldan çevirmesinler. Hitap Musa'yadır, murad ümmettir. Musa öyle azim olduğu için tabii Musa'ya bu varid değildir.
Fela yasuddenneke. Madem ki kıyamet yakindir. Her nefis de neyi yapmışsa onunla ceza mükafat olunur. Öyleyse kıyametin ahvalinden, cezadan, ibadetten seni vazgeçirmesin men la yu'minu biha, iman etmeyenler, kıyamete iman etmeyenler ve teba'a hevahu, hevahu hevesatına tabi olanlar, inkar edenler, feterde helake gidersin eğer onlara tabi olsan. Bu mevzu bitti. Şimdi Musa Aleyhisselam'a mucizelerini beyan emrediyor ve Firavun'a gönderecek. Ve mâ tilke biyeminike ya Musa. Nedir elinde ya Musa? Ya Musa'yı beyan ediyor isimle tekliftir, iltifattır. Bir iltifat zamanında isim tayin edilir. Bu bir. Bir de Musa Aleyhisselam'a nübüvvet verdi ya, biraz bahsi kelam ediyor ki kalbi daha ziyade şey olsun, e, açılsın diyoruz. Tefsir öyle diyoruz. Ferahlansın yani, heybet kalmasın, heybet biraz hafiflensin. Senin elinde nedir? Gaye de budur ki, asanın bazı hallerini Musa bilmiyor. Bazılarını biliyor. Bilmediğini de Musa'ya göstermektir ki, bilsin asanın ne şekilde mucize olmuş. Onu yoksa Cenab-ı Hak soru sormaya lüzum yoktur Musa'ya sormaktan. Asa efendim Adem Aleyhisselam'la beraber cennetten çıkmış. Peygamber-i Azam'dan irsen ta Şuayb'e kadar gelmiş. Şuayb'in yanında başka asalar da mevcuduymuş. Ne zaman ki tahakkuk ettiği Musa Aleyhisselam onun yanında çobanlık yapacak, çobana bir asa ister. Demiş ki git yukarıda asalardan bir asa al. Gider gitmez o asa eline gelmiş. Getirdi Şuayb'e gösterdi, e, yok dedi. Onu at da başkasını al. Tanıyor çünkü. Attığı atmış içinde tekrar elini atıyor, o geliyor. Üç defa o ameliyi yapıyor, aynı asa eline geliyor. Geldi Şuayb Aleyhisselam'a söyledi, üç defa attım, elini uzattık zaman bu geliyor. Eh demek ki sana kısmettir demiş, almış. Yola döndür. Şimdi evet. Kâle ve mâ tilke biyeminike ya Musa. Senin elinde nedir? Ve ma nedir? Tilke o. Kain biyeminike elinde ya Musa. Kâle dedi hiye asaya. Benim asamdır. Bu kadar tam cevap olurdu Cenab-ı Hakk'ın sualına karşı. O bizlerin hepsi Resul-i Peygamber'in telezzüz alıyor Cenab-ı Hak'la konuşmaya. Onun için kendi alave ediyor. Etevekkeu aleyha. Ben ona dayanıyorum. Cenab-ı Hak sormadı ya Musa sen bu asayla ne yapıyorsun? Nedir bu dedi? Asamdır dedi. Tamam. <coughs> Fakat onunla iktifa etmedi. Dedi asaya. Etevekkeu aleyha buna.